Suç işledin. Bir suçluya yardım ve yataklık etmekten bilmem kaç yıl hapis cezası alırsın, hapislerde çürürsün. Haberin var mı senin?
Bu Cesur var ya bu Cesur.
Olmaz. Ben öyle otur deyince oturacak, kalk deyince kalkacak bir kadın değilim.
Benimle tanıştığında çok mutlu olacaksın.
Seni sevmiyorum.
Abi deme oğlum bana, yeter lan.
Oyun bitti.
Bir şey itiraf etmem gerekiyor.
Bizim Ferit'le evliliğimiz gerçek.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Kalp Yarası dizisi rekortmen dizilerden biri oldu. Kalp Yarası başladığı günden beri çok ilgi gördü ve yeni sezon biletini adeta eline aldı. Aşk, Mantık, İntikam ve Kalp Yarası dizisi yeni sezonda devam edecektir. Kalp Yarası'nın yeni sezonda başlayacak diziler arasında ne kadar dinlenebileceği henüz merak konusudur. Lakin Kalp Yarası şu an aldığı reytingler çok iyi. İyi olduğu için de yeni sezon bileti kesinlikle elinde. Yeni sezonda devam edecektir. Kalp Yarası her yayınlandığı bölüm birçok izleyiciler tarafından beğenilir ve sevilerek izleniyor. Siz de kanala abone olup bize destek vermeyi unutmayın. Her gün yeni video ile karşınızda olacağız. Kalp Yarası çok güzel bir dizi aslında. Sizleri seviyoruz ve bize desteğinizi esirgemeyin.